Dini ilimlerle ilgilenen öğrencilerle muhatap oluyoruz. Tefsir dersleri yapıyoruz, hadis dersleri yapıyoruz, fıkıh derslerimiz var, siyer derslerimiz var, efendim Arapça derslerimiz var. Bu dersleri yaptığımız talebelerle konuşuyoruz. Talebelere verdiğimiz en yüksek motivasyon ne? Ya şu kitabı anlayabiliyorsanız size helal olsun. Bu ne demek ya? Yani dini ilimler tedris eden bir öğrencinin en yüksek ufkuna şu kitabı anlayabilmek hedef olarak nasıl konulur? Mesela niye şöyle şeyler söylemezsiniz yani? Benim sizinle ilgili inancım şu gençler. Siz Allah'ın izniyle bütün İslami ilimleri yeniden ihya edecek ve inşa edecek nesilsiniz. Ben size böyle bakıyorum. Bunu da sahtekarca söylemeyeceksin. Buna gerçekten inanacaksın. Kendinle ilgili inancını bir gözden geçirmen gerekiyor. Ben Allah'ın izniyle çok hayırlı işler yapacağım. Beklentiyi düşük tutmak, davranışın da himmetin de düşük olmasına sebep olur. İş yeri açıyor. İş yeri açarken ya şöyle kendim, karım, çocuklarım için helalinden para kazanabileceğimiz, kimseye muhtaç olmayacak kadar bir şey kazansak bize yeter. Ya nasıl yeter? Annene babana kim yardım edecek? Kardeşlerin zor durumdaysa onların elinden kim tutacak? Bir sürü gariban var hem kendi memleketimizde hem dünyanın değişik yerlerinde. Onlara kim infakta bulunacak? Arkadaşa, eşe, dosta kim ikram edecek? Allah yolunda yapılacak faaliyetleri kim destekleyecek? Sen eğer azıcık bir şeyi yeter diye bakıyorsan. Ya ben işte şu şu 3-5 kitabı okusam bana Müslümanlığım için yeter. Ben şu Riyazu Salihini okusam bu bana yeter. Ya sana Riyazu Salihini okumak yetiyor idiyse 1400 yıl boyunca uğraşıp alimler hayatlarını bu işe vakfedip onca ciddi çalışmaları yapıp eserlerini niye sana ulaştırdılar Müslüman?